Ey Türkiye Cumhuriyeti'nin Sayın Cumhurbaşkanı, bu garibi iyi dinle. Benim bu anlatacaklarım bütün siyasi dengeleri alt üst edecek. Savcılar, hakimler, hukukçular, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, özellikle siz dinleyin. Benim bu anlatacaklarım öyle normal şeyler değil. Herkesin gerçek yüzünü ortaya çıkaracağım. Ben öyle dışarılara çıkıp videolar yapmıyorum ha. Buradayım, Çayırova'dayım. Kimseden de korkmuyorum. Gücü yetebilen varsa gelip alsın beni. Evet, bütün bildiklerimi anlatacağım. Aslında bir bok bildiğim yok. Bu son zamanlarda böyle videolar çok popülerdir. Bütün toplumun ilgisini çeker. Ben de asıl anlatmak istediğim konuya böyle bir giriş yaparak anlatayım dedim. Yani şaka yaptım. Şaka yaptım diye de beni almazlar herhalde. Alırlar mı? Yok canım, ne alacaklar ya? O kadar millet şey yapıyor, onlar almayacak da gelip beni mi alacaklar? Neyse, asıl konumuza dönelim. Ee, anlatmak istediğim şeye dönelim, konuya. Biz bir internet dizisi yapıyoruz, Zanyar. Geri dönüşüm piyasasını konu alan, dram, aksiyon, heyecan dolu bir dizi. Ee, bu pazartesi saat sekizde final bölümü olacak. Sizleri beğenmeye, yorum yapmaya, abone ol... Oğlum bir baksana da. Arkadaşın falan mı? Ha?
Ya benim arkadaşım bu saatte dışarıda ne işi var?
Allah Allah. Ha?
Millet bu saatte yatıyor yatıyor.
Öyle mi?